İlkokul 3'e gidiyor.
Eyvallah.
Benim oğlan için Aktürk için.
Oğlan mı var? Tamam. Tamam.
Ha, ikisini okusun.
Tamam inşallah başarılar dilerim. Başarılar dilerim.
Ayrıca bu etkinlik için de size ayrıca teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, üçüncü sınıf mı? Hep üçler burada ya. Başarılar dilerim. Teşekkür ederim katıldığınız için. Başarılar. Çok zorlu, acı günlerden geçtik. 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerle tüm ülkemiz etkilendi. Hepimiz etkilendik. Okullarımız uzun süre kapalı kaldı. Deprem bölgesine yardımlar topladık hep beraber. Sizler de geldiniz, yardımlarınızı gönderdiniz. Öğretmenlerimiz, müdürlerimiz, velilerimiz, Sarayköy hemşehrilerimiz, tüm Türkiye gönderdik. Biz de oraya gittik. Sizin yardımlarınızı oraya götürdük. Orada çok da güzel işler yaptık. Orada mobil mutfak kurduk. Gönüllü aşçılarımızla, gönüllü arkadaşlar, gönüllü belediye çalışanlarımızla beraber orada yaptığımız faaliyetler çok önemli, değerli. Bir de okul müdürlerinizin, okuldaki öğretmenlerinizin desteğiyle çok güzel bir kütüphane kurduk orada. Öğretmenlerimiz hemen birkaç gün içerisinde binlerce adet kitapla destek verdiler bize. Orada kurduğumuz çadırda birçok öğrencimize, yine gönüllü öğretmenlerimiz, belediyemizin öğretmenleri vasıtasıyla dersler verdik. Oyunlar oynattık. Kitap okumaları, yarışmaları yaptık. Çok güzel işler yaptık. Hep sizin sayenizde. Tabii bu depremden önce ilk dönem sırasında biz bir yarışma yapalım demiştik. Münazara yarışması başladık. Kitap okuma yarışması yaptık derken tabii bu depremler bizim bu normal olağan faaliyetlerimizi ara vermek durumunda bıraktı. Doğal olarak yani konsantrasyonumuz orada olmak zorundaydı. Başka bir şey düşünemezdik. Hiçbirimiz o psikoloji değildik. Kitap okuma yarışmamız çok katılım oldu. Ben ilk günlerde kitapları dağıtırken müthiş bir katılım olmuştu. Sağ olun, teşekkür ederiz. Okullarımız çok destek verdiler. Bugün de bu kararlarımız açıklandı. Kitap okuma yarışmasında %80 klasik soruya, %20 de civarında test sorularına cevap vermiş, başarılı olmuş kardeşlerimizle, evlatlarımızla, çocuklarımızla beraberiz şu anda. Bunu da bugün açıkladık. Öncelikle hem sizlere hem de öğrencilere teşekkür ediyoruz. Biz her programdan sonra böyle başarılı gençlerimizi ödüllerini verirken gurur duyuyoruz. 3. ve 4. sınıflarda kategori yapmışız. 5 ve 6, bir de 7. 8. sınıflar kategorisi yapmışız.
Üçüncü ve dördüncü sınıflarda 4 tane kazananımız var. 3'lerde, 3 ve 4'lerde bir tane birinci, iki tane ikinci var. Bir tane de üçüncü var. Diğerlerinde normal 1, 2 ve üçüncüler var. Şimdi onların ödüllerini vereceğiz. Tebrik ediyorum sizleri. Kitap okumak hepimiz için çok değerli, çok önemli. Herkese örnek oluyorsunuz. Çünkü kitap okumak bütün sınavlarda, ileriki hayatlarında hep başarıyı getiren en önemli öğelerden bir tanesi.
Sınava hazırlanan yavrularımız geleceğini biçimlendirebilmek için mutlak bir sınav sürecinden geçiliyor. Yeni sınav soru sistemlerinde metinler bir hayli uzun. Okuduğunu anlama, çocukluktan daha küçük sınıflardan kitap okuma alışkanlığı ileride hayatı biçimlendirmede girecekleri sınavda çok etkili. Bunun temeli şimdiki yaşlarda. Lütfen okuyun. Kütüphanemiz, her şeyimiz var. Geleceğinizi ellerinizle tayin edin.
Yarışmayı güzel buldum. Devamı olması gereken bir yarışma. Çocukları teşvik eden bir yarışma. Özellikle bu ödüllendirilmeleri onları daha da motive ediyor. Yani güzel buldum. Tabii aslında ilkokulda çok kitap okumayı sevmeyen bir çocuktu.
İlgisi nasıl arttı?
Sonrasında bir sınav hazırlıklarının artık bilincine vardıktan sonra gün içerisinde normal derslerini bitirdikten sonra sürekli kitap okumaya başladı. Bu kitap yarışmasını da zaten Türkçe öğretmenimiz teşvik etmişti.
Kitap okuma yarışmasını nasıl buldun? Hangi kitapları okudun öncelikle?
Bu bize öğretmenimiz açıkladığında ben heyecanlandım. Belki katılayım, belki bir umut yapabilirim dedim. Arkadaşlarım bana güvendi ve öğretmenlerimin bana güvendiklerini söylediler. Ben de kabul ettim ve katıldım. Okul çıkışı gidip kendim başvuru formumu verdim. Sonra bize müdürümüz odamıza çağırdı ve açıkladı bana. Yarın gideceğimizi söyledi. Ben de mutlu oldum, heyecanlandım. Bugün de buradayım. Teşekkür ederim bu yarışmanın kurucularına. Çok düşünceli bir yarışma oldu. Çocuklar için de, öğrenciler için de çok iyi bir eğitim oldu. Okuma alışkanlığını geri kazandırdıkları. Teşekkür ederim.
İyi geçti. Biraz heyecanlı oldu ama sonucunda kazandım. Daha öncesinden zaten ilçe kütüphanesinden kitap alıp okuyordum. Düzenli bir şekilde kitap okuyordum zaten. Bu yarışmada da bunu göstermeye çalıştım. Ve üçüncü oldum. İlk okuduğum kitap Piri Reis'ti. Bir denizci Piri Reis'in çocukluğunu ve denizciliğini anlatan bir tane kitaptı. Güzel ama ben kızıl saçlı kırmızı saçlı çocuğu biraz daha fazla sevdim. İki kitap da hoşuma gitti ama dediğim gibi ben kırmızı saçlı çocuğu daha çok sevdim.
Sarayköy Belediye'mizin, Kültür İşler Müdürlüğümüzün bu konudaki kitap bilginleri yarışması çok iyi bir Motive edici öğrencilerimizin kitap okuma alışkanlığını kazandırıcı bir etkinlik oldu. Öğrencilerimizde bir yarışma olduğu için kitap okuma hevesi arttı. Çocuklarımız kitap bilginleri kapsamında dağıtılan kitapları, belediyemiz tarafından dağıtılan kitapları çok güzel okudular ve anlayarak okudular. Çünkü bundan soru sorulacağını bildikleri için. Çocuklarımız, bizim okullarımızda kütüphanemiz var. Bütün okullarımızda kütüphanemiz var. İlçemizin kültür kütüphanesi de var. Buradan kitap alıyorlar, üyeler hepsi. Bunlar kitap okumaya hevesliler şu anda. Bayağı heveslendiler.
Bu 1000 lira. Ne yapacaksın 1000 lirayla? 1000 lirayla kendi çalışmalarına yeni çalışmalar yapacaksın değil mi? Aferin ya. Bunu da eğitimi harcayacakmış Eylül, bak gördünüz mü? Demirel benim adamım biliyorsunuz değil mi? Tabii kankim benim, kankim. Bak nasıl atıyoruz bak görüyorsun bak şöyle. Görüyorsunuz hareketleri görüyorsunuz değil mi? Haydi bakalım. Gel bakalım şöyle. Al bakalım tutucudan şimdi.
Tamamdır.
Tebrik ediyoruz bakalım Keremciğim. Başarılar devamını diliyoruz. Serkan'cığım tebrikler. Tebrikler.